Birinin senin düşüncelerini senin onun düşüncelerini meşgul ettiğin kadar meşgul edip etmediğini gerçekten öğrenmek istiyorsan, o zaman yaptığın her şeyi bırak ve dikkatle dinle. Önümüzdeki birkaç dakika içinde sana açıklayacağım şey, iki kişi arasındaki görünmez bağları algılama şeklinizi tamamen değiştirecek. Artık onun sosyal medya hesaplarını incelemek, mesajlarını analiz etmek veya onun zihninde nerede olduğunu anlamak için dışsal işaretler beklemek zorunda kalmayacaksın. Belki de saatlerce onun gerçekten seni düşünüp düşünmediğini merak ediyorsun. Belki de her hareketi, her sessizliği, her tepkiyi, asla gelmeyen bir onay arayışıyla yorumluyorsun. Ama bugün, tüm bunlar sona erecek. Çünkü Carl Jung'un kolektif bilinçaltı ve enerjik bağlantılar hakkında keşfettiği şey, sana hiç tahmin etmediğin bir güç verecek. Bu videoda, uygulaması tam olarak otuz üç saniye süren devrim niteliğinde bir yöntem göstereceğim. otuz üç saniye içinde, o seni düşündüğünde fiziksel olarak hissedeceğin kadar güçlü bir bağlantı kuracaksın. O ise, nedenini anlamadan doğal olarak seni düşünmeye başlayacak. Bu teknik sağlam bilimsel ilkelere dayanmaktadır. Beynin belirli bir düşünceyle bağlantılı yoğun bir duygu ürettiğinde, ölçülebilir elektromanyetik dalgalar oluşturur. Bu dalgalar kafanın içinde kalmaz. Uzaya yayılırlar ve diğer beyinler tarafından, özellikle de daha önce duygusal bir bağ kurduğun beyinler tarafından bilinçsizce algılanabilirler. Jung buna eşzamanlılık adını vermiştir. Bu, iki bilincin doğrudan iletişim kurmadan aynı titreşim frekansında buluşma yeteneğidir. Ancak dikkat edin, bu sihir veya ezoterizm değildir. Bu, ilişki psikolojisine uygulanan nörobiyolojidir. Sonuna kadar kalın, çünkü size kadınların yüzde doksanının biriyle enerjik olarak bağlantı kurmaya çalışırken yaptıkları ölümcül hatayı da açıklayacağım. Bu hata, çabalarını tamamen sabote ediyor ve onları belirsizlik ve hayal kırıklığı döngüsünde tutuyor. Öncelikle geleneksel yöntemlerin neden başarısız olduğunu anlamaya çalışalım. Muhtemelen bu kişiyi gözünüzde canlandırmayı, onu düşünerek meditasyon yapmayı, hatta olumlu ifadeler tekrarlamayı denemişsinizdir. Ancak somut bir sonuç alamamışsınızdır. Neden çabalarınız ve elde ettiğiniz sonuçlar arasında bu kadar büyük bir uçurum var? Cevap, hareket ettiğin duygusal durumda yatıyor. Enerji bağlantısı kurma girişimlerinin çoğu, eksiklik, endişe veya umutsuzca güvenceye ihtiyaç duymaktan kaynaklanır.
Oysa elektromanyetik alanın, içsel durumunu tam olarak yansıtır. Onun düşüncelerinde yer almama korkusuyla hareket edersen, evrene tam da bu mesajı yansıtırsın. Carl Jung, bilinçaltının olumsuzluğu anlamadığını açıklamıştır. Umarım beni düşünüyordur, diye yoğun bir şekilde düşündüğünde, sürüngen beynin bunu, şu anda beni düşünmüyor, olarak tercüme eder. Ve bu eksiklik frekansı amplifiye edilerek iletilir. Sizinle paylaşacağım teknik tamamen farklı bir prensibe göre çalışır. Eksiklikten yola çıkmak yerine, kesinlikten yola çıkar. Bir bağlantı ummak yerine, onu etkinleştirir. Ve evrene yalvarmak yerine, kuantum düzeyinde zaten var olanı onaylar. İşte adım adım nasıl yapılacağı. Öncelikle, en az beş dakika boyunca rahatsız edilmeyeceğiniz sakin bir yer bulun. Telefonunuzu kapatın ve çevrenizin konsantrasyona elverişli olduğundan emin olun. Bu egzersizi sabah uyandığınızda veya akşam yatmadan önce, beyninizin doğal olarak daha alıcı olduğu bir zamanda yapmak en idealdir. Rahatça oturun, ayaklarınızı yere sağlam basın ve sırtınızı dik tutun. Gözlerinizi kapatın ve doğal nefesinizi gözlemlemeye başlayın. Nefesinizi değiştirmeyin, sadece takip edin. Bu odaklanma aşaması çok önemlidir. Çünkü sinir sisteminizin stres ve eylem modu olan sempatik moddan, alıcı ve yenilenme modu olan parasempatik moda geçmesini sağlar. Şimdi dikkatinizi kalp bölgenize verin. Sağ elinizi göğsünüzün tam ortasına koyun. Avucunuzun altında kalp atışlarınızı hissedin. Bu bölge, kalp beyni olarak adlandırılan kırk binden fazla nöron içerir. Burası duygusal zekanın merkezi ve en güçlü elektromanyetik alanınızın başlangıç noktasıdır. Bu bölgeye derin nefes al. Her nefes alışında, altın rengi ve sıcak bir enerjiyi emdiğini hayal et. Her nefes verişinde, bu enerjinin tüm vücuduna yayıldığını hisset. Bir dakika boyunca devam et. İçsel durumunda ince bir değişiklik hissetmeye başladın bile. Bu normaldir ve tam da aradığımız şeydir. Şimdi kritik aşama geliyor. Elini kalbinin üzerinde tutarken, bağlanmak istediğin kişiyi gözünde canlandır. Ama dikkat, onu özlediğin veya hayatında olmayan biri olarak canlandırma. Onu günlük ortamında, olağan işlerini yaparken canlandır. Şu anda, hiçbir neden yokken, aklına senin bir görüntünün geldiğini hayal et. Zorla ya da arayarak değil, kendiliğinden gelen bir düşünce. Belki sesini duyuyor, belki birlikte yaşadığınız bir anı hatırlıyor. Belki de sadece enerjini hissediyor. Bu görüntüyü zihninde tutarken, geri sayıma başla. Tam olarak otuz üç saniye. Bu otuz üç saniye boyunca, birinin zihninde var olmanın nasıl bir his olduğunu bedeninde hissetmelisin. Hayal etmek ya da ummak değil, fiziksel olarak yaşamak, göğsünüzün ısındığını hissedin.
Omuzlarınızın gevşediğini hissedin. Vücudunuzda bir memnuniyet dalgası hissedin. Bu, birisi tarafından düşünülmek, arzulamak, hatırlanmak hissidir. Sinir sisteminiz bu deneyimi bir dilek veya fantezi olarak değil, gerçek olarak kaydetmelidir. Geri sayım sırasında zihninde şu cümleyi tekrarla, şu anda onun düşüncelerindeyim. Bunu hissediyorum, biliyorum, yaşıyorum. Bunu, kendini ikna etmeye çalıştığın bir ifade olarak söyleme. Bunu, gözlemlediğin bir gerçek, bir kanıt, bir gerçeklik olarak söyle. Son on saniye en önemlisidir. Vücudunuzdaki hissi yoğunlaştırın. Bu enerji bağlantısının, kalbinizden çıkan ve anında ona ulaşan altın rengi bir ışık şeklinde somutlaştığını hayal edin. Bu ışık, özünüzü, benzersiz frekansınızı, enerji izinizi taşır. Sayıma sıfır geldiğinde, derin bir nefes alın ve zihninizde şöyle deyin, bitti. Sinyal gönderildi. Bağlantı aktif, sonra tamamen gevşeyin. Gözlerinizi açın ve yavaşça çevrenize dönün. Şimdi çoğu insanın tamamen ihmal ettiği kısım geliyor. Sonuçların sizin müdahaleniz olmadan ortaya çıkabilmesi için egzersizi yaptıktan sonra nasıl davranmanız gerektiği. İlk kural, hemen dışsal işaretler aramayın. Telefonunuzu açıp size mesaj gönderip göndermediğini kontrol etmeyin. Sosyal medyada bir şey paylaşıp paylaşmadığını kontrol etme. Bu endişeli tavır, egzersizin etkisini tamamen ortadan kaldırır. Çünkü seni hemen eksiklik frekansına geri döndürür. Aksine, bankaya para yatırmış ve paranın hazır olduğunu bilen, ancak her beş dakikada bir bakiyesini kontrol etme ihtiyacı duymayan biri gibi davran. Sakin bir kesinlik, yeni enerji imzandır. Egzersizden sonraki saatlerde, aktif olarak aramadan, ince işaretlere dikkat et. Bu işaretler farklı şekillerde olabilir. Beklenmedik bir mesaj, elbette, ama aynı zamanda garip tesadüfler de olabilir. Belki birisi sohbet sırasında onun adını anar. Belki ortak bir anınızı hatırlatan bir şeye rastlarsın. Daha da ilginci, kendi hislerini gözlemle. Aniden kalbinde bir sıcaklık dalgası hissedebilirsin. Ya da o anda senin hakkında düşündüğü garip bir his. Bu hisler hayal gücünün ürünü değildir. Aktive ettiğin enerjik bağlantının yankılarıdır. Bazı kadınlar, egzersizi yaptıktan sonraki yirmi dört saat içinde bu kişiyle ilgili özellikle canlı rüyalar gördüklerini bildiriyorlar. Diğerleri ise, sanki o kişi uzakta olsa bile yanlarında gibi bir varlık hissi yaşadıklarını belirtiyorlar.
Tüm bu fenomenler normaldir ve tekniğin işe yaradığını gösterir, ancak sonuçlara takıntılı hale gelmemeye dikkat et. Egzersizi günde birkaç kez tekrarlarsan veya sürekli işaretler ararsan, kendi çalışmanı sabote etmiş olursun. Bu yöntemin gücü, umutsuz bir azimden değil, sakin bir güvenden gelir. Egzersizi tekrarlayabilirsin, ancak haftada bir defadan fazla olmamak kaydıyla ve sadece bunu yapmak için gerçek bir ilham hissettiğinde. Bunun işe yarayacağından şüphe duyduğun için ya da sonuçları hızlandırmak istediğin için değil. Bu niyet farkı çok önemlidir ve uygulamanın etkinliğini tamamen belirler. Şimdi bu yöntemin arkasındaki bilimden bahsedelim. Beyniniz sürekli olarak farklı frekanslarda elektrik dalgaları üretir. Kalp merkezli nefes alma egzersizinde yaptığımız gibi, kalp tutarlılığı durumuna girdiğinizde, bu dalgalar senkronize olur ve çok daha güçlü hale gelir. HeartMath Enstitüsü tarafından yapılan araştırmalar, kalbin elektromanyetik alanının birkaç metre uzaklıktan algılanabileceğini göstermiştir. Ancak daha da ilginç olanı, bu alanın duygusal durumunuzla ilgili bilgiler taşıması ve çevrenizdeki insanları bilinçaltında etkileyebilmesidir. İki kişi arasında duygusal bir bağ kurulduğunda, elektromanyetik alanları bu bağlantının bir tür hafızasını saklar. Bu nedenle, bazen bir kişi fiziksel olarak ortaya çıkmadan önce onun varlığını hissedebilir veya bir kişinin sizi düşündüğünü sezebilirsiniz. otuz üç saniye egzersizi, bu bilimi kullanarak bağlantı sinyalini kasıtlı olarak güçlendirir. Belirli bir kişiye odaklanan tutarlı ve yoğun bir duygusal durum yaratarak, o kişiye ulaşan ve onun limbik sistemini, yani beynin duygular ve hafızadan sorumlu kısmını uyaran bir taşıyıcı dalga oluşturursun. Bu uyarılma, o kişinin düşüncelerinde sizin görüntünüzün spontan olarak ortaya çıkmasıyla sonuçlanır. O kişi, o anda neden aklına geldiğinizi bilmeyebilir ama gerçek şu ki, bu oluyor. Ve biz de tam olarak bunu istiyoruz. Şimdi, bu tekniğin işe yaramasını engelleyen en yaygın hataları ele alalım. İlk ve en sık yapılan hata, bu egzersizi duygusal çaresizlik içinde yapmak. Eğer acı verici bir ayrılık sürecindeysen, terk edilmiş veya reddedilmiş hissediyorsan, bu yöntemi bir can simidi olarak kullanıyorsan, o zaman yanlış bir enerji durumundan başlıyorsun demektir. Elektromanyetik alanınızın içsel durumunuzu yansıttığını unutmayın. Eğer sıkıntı içindeyseniz, paylaştığınız şey sevgi veya olumlu bir bağ değil, bu sıkıntıdır.
Bu tekniği kullanmadan önce, duygusal olarak nispeten dengeli ve odaklanmış bir durumda olduğunuzdan emin olun. İkinci hata, bu yöntemi kontrol veya manipülasyon aracı olarak kullanmaktır. Eylemin arkasındaki niyet belirleyicidir. Birini sana yazmaya zorlamak, onu manipüle etmek veya ondan bir şey elde etmek için bu egzersizi yaparsan, çabalarını tamamen boşa çıkaran bir enerji direnci yaratırsın. Doğru niyet, gerçek bir bağ kurmaktır. Enerjini paylaşır, varlığını sunar, sevgini ifade edersin. Ancak karşılığında hiçbir şey talep etmez ve belirli bir sonucu kontrol etmeye çalışmazsın. Üçüncü büyük hata, bu tekniği diğer enerji veya spiritüel uygulamalarla kaotik bir şekilde karıştırmaktır. Bazı kadınlar sabahları otuz üç saniye egzersizi, öğlenleri çakralar üzerine meditasyon, öğleden sonraları olumlu düşünceler ve akşamları yaratıcı görselleştirme yaparlar. Bu yaklaşım, enerjinizi yoğunlaştırmak yerine dağıtır. Bir yöntem seçin ve en az bir ay boyunca sadık kalın, ardından etkinliğini değerlendirin. Uygulamada tutarlılık, yoğunluk veya sıklıktan daha önemlidir. Bu tekniği kullanmak için özellikle uygun zamanlar da vardır. Günün enerji geçişleri idealdir, gün doğumu, gün batımı ve genellikle sabah üç ile beş arasında olan R E M uykusu saatleri. Bu anlar, psişik engellerin daha geçirgen olduğu, doğal olarak algılama yeteneğinin arttığı durumlara karşılık gelir. Örneğin, sabah dört civarında doğal olarak uyanıyorsan, bu egzersizi yapmak için mükemmel bir zamandır. Beynin hala teta durumunda, görselleştirme ve niyetlere karşı özellikle algılama yeteneği yüksek bir durumdadır. Şimdi uzun vadeli sonuçlardan bahsedelim. Egzersizden sonraki saatler veya günlerde gözlemleyebileceğiniz hemen görünen işaretlerin ötesinde, bu uygulama sizde ince enerji bağlantılarını algılama konusunda daha genel bir yetenek geliştirir. Zamanla, birinin seni düşündüğünü anlamak için egzersizi yapmana gerek kalmayacak. Bu bilgi, sezgiler veya bedensel hisler şeklinde sana doğal olarak gelecektir. Sezgisel ilişkisel zeka olarak adlandırılan şeyi geliştireceksin. Bu yetenek sadece aşk ilişkilerle sınırlı değildir. Tüm insan ilişkilerinizi kapsar. Söylenmemiş sözleri, gerilimleri, gizli yakınlıkları daha kolay algılayacaksınız. Birinin size ihtiyacı olduğunda veya bir ilişki durumunun değişeceğini içgüdüsel olarak anlayacaksınız. Bu, zaman ve pratik gerektiren, enerjisel duyarlılığın doğal bir gelişmesidir.
Bir gecede telepatik yetenekler kazanmayı bekleme, ancak bu tekniği bilinçli olarak her kullandığında, ince algılarını geliştirmeye katkıda bulunduğunu bil. Bu yöntemin, karşıdaki kişinin belirli bir davranışsal tepki vereceğini garanti etmediğini anlamak da önemlidir. Bu yöntem, enerjik bir bağlantı kurmayı garanti eder, yani onun düşüncelerinde gerçekten yer alacaksın. Ancak bu zihinsel varlığa nasıl tepki vereceği, ona özgü birçok faktöre bağlıdır. Bazı kişiler bu tür ince uyarılara hemen tepki göstererek iletişim kurar. Diğerleri bağlantıyı hisseder, ancak çeşitli kişisel nedenlerle harekete geçmekte tereddüt eder. Bazıları ise seni daha sık düşündüklerinin farkında olabilir, ancak bunun dışsal bir etkiyle bağlantısını kuramayabilir. Önemli olan, enerji köprüsünü etkinleştirmiş olman. Bundan sonra olanlar, herkesin özgür iradesine ve ilişkinin karmaşık dinamiklerine bağlıdır. Bu da beni çok önemli bir noktaya getiriyor. Bu teknik saygı ve etik kurallara uygun olarak kullanılmalıdır. Başka bir kişinin bilinçaltını etkileyen ince enerjilerle çalışıyorsunuz. Bu sorumluluk hafife alınmamalıdır. Bu yöntemi yalnızca zaten duygusal bir bağ kurduğunuz kişilerle kullanın. Sizi tanımayan veya size karşı ilgisizliğini açıkça ifade eden biriyle yapay olarak bir bağ kurmaya çalışmayın. Bu, enerjik bir müdahale olur ve size geri teper. Aynı şekilde, bu tekniği asla olumsuz niyetlerle kullanmayın. Kötülük yapmak, kafa karışıklığı yaratmak veya birinin hayatını bozmak için kullanmayın. Yaydığınız enerji her zaman size daha güçlü bir şekilde geri döner. Negatif enerji gönderirseniz, negatif enerji alırsınız. Son olarak, bu yöntemin gerçek gücünün başkalarını etkileme yeteneğinde değil, kendi iç gücünüzle yeniden bağlantı kurma gücünde olduğunu unutmayın. Duygusal enerjini bilinçli olarak üretmeyi ve yönlendirmeyi öğrenerek, çok güçlü bir kişisel egemenlik biçimi geliştirirsin. Değerini veya başkalarının hayatındaki yerini bilmek için dış sinyallere bağımlı olmaktan vazgeçersin. Durumların enerjik gerçekliğini doğrudan hissedebilirsin. Bu duygusal özerklik, bu uygulamanın gerçek armağanıdır. Artık bu devrim niteliğindeki tekniği öğrendiğinize, arkasındaki bilimi anladığınıza ve kaçınmanız gereken tuzakların farkında olduğunuza göre, geriye sadece bunu kendiniz denemek kalıyor. Ancak unutmayın, uygulamaya geçilmeyen bilgi hiçbir değeri yoktur. Ve iyi niyet olmadan uygulama tehlikeli olabilir. Bu yöntemi akıllıca, saygılı ve samimi bir şekilde kullan. Bunu korku veya ihtiyaçtan değil, gerçek sevgiden yap. Ve evrenin gizli yasalarını keşfeden bir bilim insanının hayranlık dolu merakıyla hayatında neler olup bittiğini gözlemle. Çünkü sonuçta, tam da bunu yapıyorsun.
Kendinle diğerleri arasındaki sınırın sandığından çok daha geçirgen olduğunu keşfediyorsun. Sevgi ve gerçek bağlantının uzay ve zaman sınırlarını aştığını öğreniyorsun. Ve istediğin bağları kurma gücünün her zaman sende olduğunu fark ediyorsun. Gözlerini kapat, elini kalbine koy ve geri sayıma başla. İnsanlarla olan ilişkilerini değiştirmek için otuz üç saniyen var, belki de hiç farkında olmadığın bir yanını keşfetmek için otuz üç saniyen var. Bu yolculuğa çıkmaya hazır mısın?